Arkadaşlar, Soner Efe'ye nasıl oyun oynanılır? Küçük bebeğe nasıl oyun oynanılır? Şenay Gül ablası gösterecek.
Soner Efe bak. Bu guluk guluk diyor.
Şenay Gül, Soner Efe senin neyin oluyor?
Kuzenim. Bu guluk guluk diyor. Guluk guluk. Bu da iyi diyor. Bu da diyor. Anladın mı? Bu yüzüyor.
Hangi hayvanlar anneciğim onlar?
Bu yavaş yürüyor.
Anlat bakalım özelliklerini.
Bu at. Soner Efe bu at. Bu tospik.
Evet.
Bu da balık.
Balık nerede yaşar?
Denizde yaşar. Soner Efe.
Evet.
Tospik de ormanda yaşar. At ahırda yaşar. Ahırda. Al al.
Ağzına sokma.
Ağzına sokma. Al sen balıkla oyna.
Sen seviyor musun kuzenini?
Evet. Sokma ağzına.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
<laughs> Çekme bunun saçını.
Soner Efe biraz küçük olduğu için oyun oynamasını henüz daha bilmiyor arkadaşlar.
Bunlarla hangi oyunları oynayabilir anneciğim?
Mesela çiftlik yapabilir. Bunları konuşturabilir.
Evet.
Ne oldu? Tamam al al. Çiftlik yapsan. Şimdi sen bunları satıyormuşsun Soner Efe. Hadi sat. Ana balık geldi.